Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize mutlu günler. Yeni videomuzda karşınızdayız. Karşınızda Comil H D dört nokta sıfır beş Scania sekiz çarpı iki otobüs yaması. Şöyle bakalım aşağı doğru neler eklenmiş. Kendisine ait iç mekanı ve motor sesi, firma kaplama seçenekleri on taneye yakın var. İç mekan aydınlatma seçeneği. Evet, bu aracı mod galerisinden alabilirsiniz. Herhangi bir galeride çıkmıyor. Yapımcısı da A M F. Buradan yapımcısına da kocaman selam olsun diyelim. Ve dilerseniz yavaş yavaş evet geçelim şöyle. Bakalım neredeyiz? Nereye gideceğiz? Evet, şu anda Monte Caseros'tayız. Evet, Mocareta'dan geçeceğiz. Chajare'den geçeceğiz ve Federasyon'a gideceğiz. Evet, bu T F F değil tabii ki. Federasyon'a doğru yola çıkacağız. Yaklaşık şöyle yüz elli dört kilometrelik yolumuz var. Aracımız da bu şekilde. Şöyle baktığımız zaman yan taraftaki araçlar, otobüsler yerini almış. Bu tarafta gelecek otobüslerini bekliyorlar. Evet, biz de yolcularımızı aldık. Dilerseniz şöyle aracımızı çalıştıralım. İç kısmına da bir bakalım. Aracın içi çünkü özel, kendine has. Evet, şuradan karşıda kapı var. Gövdesi falan burada, her şey. Yine Scania. Burası tamamen kapalı. Yolcularla hiçbir irtibatı yok. Bu da Kamil. Burada en azından kravatlı. Biliyorsunuz bu Sultimet'te kravat yok. Evet, şöyle aracın içi. Aynen şöyle bakalım. Evet, aracımızı artık yavaş yavaş çıkarabiliriz. Evet, araç sesi de orijinal, onu da söyleyeyim. Evet, korna bu şekilde. Evet, sinyal gayet güzel.
Evet, kapıları açılmıyor tabii ki, cam kapı ama açık gibi duruyor. Onları da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi. Evet, bu tarz otobüsler devamı gelecek. En azından şöyle söyleyeyim. Merak eden arkadaşlarımız, kardeşlerimiz vardır. Araçlar biliyorsunuz mod sitelerinde görülüyor ama nasıl olduğunu bilmeyen kardeşlerimiz var. Tek tek biraz otobüs süreceğiz. Yani seri olacak, otobüs serisi. Ve ondan sonra da arada yeni modlar çıktıkça değişik olarak. Evet, şöyle bir şey hemen şuradan bakalım. Yani şu şekilde. Evet. Cheiro, Arjantin. Evet, havada orijinal. Hiçbir skybox ya da grafik zaten kaldırmıyor harita. Evet, dediğim gibi bu tarz otobüsler devam edecek gelmeye. Takipte kalın. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Ben de sizler gibi yani deniyorum. Biliyorsunuz bir önceki Marco Polo aracımız vardı. Bu da aynı şekilde Comil ama genelde Sky Mercedes karışık oluyor. Yani Paradiso da olsa, Comil de olsa işte direksiyon kısmı Sky, ön taraf Mercedes ya da Comil de olsa sonuçta hepsi birbirine bağlantılı ama tabii ki otobüsler farklı. Evet, dediğim gibi otobüs serisi yapacağız. Özellikle Brezilya'da yeni modlar çıktığı zaman da gerek burada gerek Ataş Türkiye haritasında size tanıtacağız tabii ki. Araç dediğim gibi geçen seferki otobüs gibi bu da bir ağırlığı var. Yani öyle uçmuyor, tüy gibi değil. Otobüsün bir ağırlığı var. Kapıları açılmıyor. Belki ilerleyen dönemde, belki de bir kırk bir versiyonda kapılar açılabilir. Ama şu anda açılmıyor kapı, pencere.
Evet, bu haritayı kullanıyorsanız yolcu da alabilirsiniz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten orijinal oyunun içinde o özellik var. Siz bir şey yapmıyorsunuz. Evet, havada zaten açık. Saat onu da yirmi geçiyor. Biz buradan U dönüşü yapacağız. Tabii bir yandan da MAPA CEİBO haritasını keşfediyoruz tabii ki. Her yeri gerçekten ayrı bir güzel diyebiliriz. Evet. Sen nereden geldin arkadaş? Evet, sıyırdı geçti. Evet, Kamil biliyorsunuz Bus Ultimate Simülatör'de e, benim muavinim Kamil var. Ama orada maalesef Kamil her güncellemede kravattan yırtıyor. Ama buradaki Kamil en azından kravatlı. Şöyle göstereyim. Şöyle. Evet, en azından kravatlı Kamil'imiz var burada. Evet, aynalar da bu şekilde. Şöyle biz sağ taraftan gidelim. Evet, inşallah. Buraya sığar bizim otobüs. Evet, yirmi euro. Standart herhalde on ya da yirmi oluyor genelde. Evet, ayna da gayet güzelmiş ayna. En azından sağ sol net olarak gözüküyor. Evet, yol üstünde bir dinlenme testi görürsek en azından bir mola veririz orada.
Evet, Mokoreta'yı keşfettik. Yaklaşık bir yetmiş dokuz kilometremiz daha var. Yani dediğim gibi yol tutuşunda falan aracın, otobüsün bir sıkıntısı yok. Gayet güzel akıyor gidiyor. Hava her şehirde değişiyor. En azından bir değişik otobüs daha tanımış oluyoruz. Tabii ki daha devamı gelecek otobüs serisinin dediğim gibi. Ama arada böyle güzel bir mod denk gelirse o zaman da onu gene deneriz, çekeriz. Evet, şöyle nereye geldik bu sefer? Cagliari'deyiz. Gördüğünüz gibi Cagliari'den de geçiyoruz. Evet, bu tümsekler de zaten işte gördüğünüz gibi yani hissiyatları çok güzel yapmışlar. Gerçeğe uygun sesler, tümsekler. Yani tümsek olurdu da hiç tümsek olduğu belli olmazdı. Ses olsun, her şey birebir uyarlanmış. Yani güzel bir iş çıkmış ortaya diyebiliriz. Evet, üst tarafta bir tablet var gördüğünüz gibi. O muhtemelen D V D modu var biliyorsunuz. Onun linki falan giriliyor. Bu biraz karışık olduğu için fazla ilgilenmiyorum onunla ama onunla ilgili diyebilirim. Orada video falan işte yüklüyorsunuz.
Yani çok fazla kullanılan bir mod değil. En azından dış ayna güzel düşünmüşler. Sol taraftaki küçük. Ee, sağ taraftaki ayna da direkt ekranın ortasına geliyor ve gayet de güzel. Yani mirror kamera gibi, içten cam, yani içten kameralı ayna gibi bir görüntü verdi. Tam da camın ortasına doğru. Evet, şurada bir mola verelim. İlk molamızı verelim. Ondan sonra devam ederiz. Yani şöyle söyleyeyim. E, Bus Ultimate bir havası var haritada. Yani o havayı vermiş harita. Şöyle bir gidelim. E, şurada bir şeyler var gördüğünüz gibi. Şöyle bir aradan gidip oraya dönelim. Evet, aynı zamanda burada evet, aynı zamanda burada e, yük de alabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Yani hem benzinlik hem de yük. Evet, şöyle bir yolcularımızı bir beş dakika bir mola verelim. Evet, tam buraya bir anons koyalım. Evet sayın yolcularımız, otobüsümüz beş dakika bir mola vermiştir. Şöyle duralım. Evet, dörtlülerimizi yaktık. Aynen gördüğünüz gibi. Şöyle molamızı verdik. Evet, ondan sonra bakalım ne olacak. Şimdi buradan az kaldı devam edeceğiz. Evet. Zaten fazla bir yolumuz da kalmadı. Evet, yolcularımızı şöyle buraya bıraktık. Çayını kahvesini içsinler.
Şöyle de hatta bir e, kuş bakışı da bakabiliriz burada neler var. Evet, burada da gördüğünüz gibi Arjantin ve Ceibo bayrakları var. Şu şekilde şöyle bir aşağı doğru gidelim. Aynen şöyle bir bakalım. Burada da park eden araçlar var. Aynen bu şekilde. Evet. Şöyle baktığımızda da evet, molamız bitmiştir. Artık anonsu da geçtik. Dörtlüleri kapattık ve artık yolumuza devam ediyoruz. Evet, bu müthiş toprak sesiyle evet, buradan döneceğiz. Evet, tam da yerinde mola vermişiz. Yani tam U dönüşü yaptığımız yerde. Of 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 of. Evet, buradaki maalesef şoförler hiç önüne bakmıyorlar. Yani koskoca otobüsüz orada gidiyoruz. Sinyal de vermişiz. Evet, muhtemelen telefonla oynuyordu. Evet, yolcularımız da memnun. Kamil'le yollardayız. Evet, federasyona geldik. Evet, federasyonu keşfettik. Evet, reklamlar falan hep gerçekçi. Shell'miş ya da başka diğer reklamlar aynı şekilde. Evet, bir otobüs daha gidiyor. Çok otobüs var. Tabii ki bu da güzel bir şey. Yani haritaya özgü kendi otobüsleri olması.
Evet, Y P F de her yerde var. Hem şirket hem de benzinlik. İki iş birden yapıyor. O da güzel olmuş bana göre. Evet, araç az benzin yakıyor. Gördüğünüz gibi. Aynen şöyle bir yanaşalım buraya. Evet, şöyle dışarı doğru bir geçelim. Aynen şöyle bir dışarıdan şöyle güzelce ne. Aynen böyle duralım. Evet. Aracımızı istop ettik. Evet, dörtlerimizi de yakalım. Evet, buradan videomuzun sonuna geldik. A M F kardeşimize, arkadaşımıza çok selam olsun. Emeğine, yüreğine sağlık diyorum. Evet, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi bundan sonra otobüs serisi gelecek. Yani Brezilya otobüsleri daha önce hiç kullanmamıştık. Hepsini tek tek deneyeceğiz. Zaten beğenirseniz indirip denersiniz. En azından yani görmüş oluyoruz, tek tek tanıyoruz otobüsleri. Evet, şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.